Ülkemizde Trakya büyüklüğünde bir arazi, belki de daha da büyüğü, ekilmeyen ve tarıma elverişli olmasına rağmen üretilmeyen bir ülke haline getirildi. Ekme, biçme, sana teşvik veririz diyerek kırsalda, köylerde tarımdan uzaklaşan insanların gerçekten büyük bir çaresizlik içine düştüğü de görüldü. Özellikle Güney ve Doğu ve Doğu Anadolu'da geniş meraların olduğu alanlarda hayvancılık tam anlamıyla teşvik edilemediği için o bölgede yaşayan insanlarımızın da hayvan nüfusunun azalmasında ve o bölgede yaşayan insanların Türkiye içinde iç göçte bulunarak büyük kentlerde asgari ücretle çalışan insanlar haline geldiğini de vurgulamak isterim. İşte durum bu durumken, hal böyleyken TİGEM, Sudan Tarım ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile bir anlaşma yapıyor ve 2015 tarihinde bu anlaşma tamamlanıyor, 2014'te imzalanıyor ve oradaki arazilerde Türkiye üretim yapıp hem kendi ülkemizde hem de dışarıda satılacak ürün üretimi gibi bir hayalin peşinde koşuyor. Neden hayal diyorum? Çünkü bu hayalin gerçekleşmediğini kendi yazdıkları raporda ifade ediyorlar. Ve aynen şöyle diyorlar. Sudan'da istikrarlı hükümet kurulamaması nedeniyle bu işin gerçekleşmesi zor görülmektedir diyor. Nokta. Ama Sudan'ın kendi iç yapısındaki istikrarsızlık yeni olmadığı gibi Sudan'daki iktidarı yönetenlerin her an kendi iç yapısında, iç savaşında uzunca bir süredir süren darbelerle ve istikrarsız hükümetlerle olduğunu Türkiye Cumhuriyeti zaten biliyor. Sudan'ın Müslüman bir ülke olması hasebiyle eğer biz Türkiye Cumhuriyeti olarak onlara bir destek ve yardım etmek amacıyla böyle bir anlaşma içine girdiysek amenna. Belki bir derecede bu affedilebilir. Denilebilir ki evet, biz Sudan'a Türkiye Cumhuriyeti olarak destek olmak istedik ve bu anlaşma ve paralar bu gerekçelerle gitti. Ama tarım yapacağız gerekçesiyle gidildiyse hakikaten o kararı alanların biraz oturup düşünmeden bu kararı aldıklarını ve bürokrasinin de alınan siyasi karara karşı ses çıkaramayıp kafasını öne eğerek dur bakalım ne olacak diye beklediğini gördük. Sevgili arkadaşlar, kıymetli arkadaşlarım, bizim buradaki amaç Sudan'da tarım yapılması falan değil. Yani bu görüldü. Çünkü Sudan'da bize önerilen toprakların bırakın tarım yapmayı kendi ifadeleriyle, TİGEM'in ve uzmanların kendi ifadeleriyle ekilip biçilecek arazi olmak bir yana, Türkiye topraklarının kalitesiyle ölçülmeye kalkılsa değerlendirilmeyecek kapasitede ve kalitede kötü topraklar olduğunu uzmanlar söylüyor. Şimdi bu çiftlik arazisi kurma, ondan sonra bu Türk girişimcilerinin yatırımına tarım arazisinin açılması, bu tip gelişmeler, hep bunlar kağıt üzerinde kaldı. Aslında şirket kuruldu ve şirkette görevde bulunanlar belli bir süre şirket yönetim kurulu üyesi olmalarından ötürü hakkı huzur aldılar. Bizim eleştirilerimiz üzerine sanıyorum bir süredir bu hakkı huzuru kaldırdınız. Bu hakkı huzuru alamazsınız çünkü çalışmayan, toprağı olmayan, üretimi olmayan bir şirketten hakkı huzur almak hakikaten vicdana aykırıdır diye düşünüyorum. Alan arkadaşların, o süreç içerisinde alan arkadaşların da kendi vicdanlarında biz bu hakkı huzuru alıyoruz ama hiçbir işte yapmıyoruz arkadaş burada diye değerlendirdiklerini de biliyorum. Vicdanen rahatsız olduklarını da biliyorum. O nedenle kendiliğinden bu paranın alınmaması gerektiği noktasında bir görüş oluşturdukları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Sudan'da tarım yapılması noktasında değil, Sudan'ın ihtiyaçları doğrultusunda eğer bizden bir destek ve talep istiyorlarsa biz onlara gerekli desteği ve onların istedikleri taleplere yönelik çalışmaları yürütelim. Ama başlangıçta söylediğim gibi üç tarafı denizlerle kaplı, mümbit ovaları, güzel ovaları, tarıma açık alanlarıyla güzelim ülkemizde dört mevsim neredeyse güneşin olduğu, suyun, toprağın bereketli olduğu ülkemizde tarım yapmak varken, tarımı geliştirmek varken başka ülkelerde macera aranmasının da bir faturası olması gerektiğini düşünüyorum. O faturanın da o kararı alan siyasilere çıkarılmasının vakti zamanıdır. Teşekkür